Herkese merhabalar. İnflamatuar miyopatilerle romatoloji derslerimize devam ediyoruz. İnflamatuar miyopati çizgili kasın kronik enflamasyonuyla karakterize otoimmün hastalıktır ve genellikle edinilmiş tedavi edilebilir kas güçsüzlüğünün de en sık nedenidir. Kas güçsüzlüğüyle gelen bir kişide ayırıcı tanının yapılması çok önemlidir. Çünkü kas güçsüzlüğüne eşlik eden başka semptomlar bizi olası diğer etiyolojilere yönlendirir. Örneğin kas güçsüzlüğüne eşlik eden atrofi ve fasikülasyonların varlığı temelde A L S'yi düşündürür. Egzersizle artan kas güçsüzlüğü varsa miastenia graves'e eşlik eder. Çok spesifiktir. Egzersizle artan kas güçsüzlüğü eşittir miastenia gravis. Eğer kas güçsüzlüğüne duyu kaybı eşlik ediyorsa böyle bir durumda polinöropati düşünülebilir. Örneğin diyabet, örneğin kronik böbrek yetmezliği zemininde polinöropati gelişmiş olabilir ve kas güçsüzlüğünün sebebi bu olabilir. Baldır kaslarında hipertrofi, skapular kanatlanma kas güçsüzlüğüne eşlik ediyorsa akla müsküler distrofinin gelmesi gerekir. Kas güçsüzlüğünde Cushingoid bir görünüm varsa endokrinolojik sebepler. Buradan da Cushing hastalığı ve Cushing sendromu akla gelmelidir. Hatırlayalım, glikokortikoid kullanımı, Cushing hastalığı veya Cushing sendromu proksimal miyopati yapar. Bu yüzden proksimal kas güçsüzlüğüyle karakterizedir. Subjektif bir kas güçsüzlüğü var. Akut faz reaktanları yüksek ise akla polimiyaljiya romatika gelmelidir. Polimiyaljiya romatikaya da çoğu zaman dev hücreli arterit eşlik eder. Vaskülit dersinde de detaylı olarak bu noktadan bahsedeceğiz. Bunun dışında bazı ilaçların kullanımı da miyopatiye, kas güçsüzlüğüne sebep olabilir. Örnek fibrat, örnek statin. Ne demiştik? Statinler ciddi miyopati yapar. Hatta statinler fibratlarla beraber alındığında statinlerin miyopati yapıcı yan tesir riski artar. Hidroksiklorokin, kortikosteroid. Az önce söyledim. Glikokortikoidler ne yapar? Proksimal kas güçsüzlüğü yapar. İşte fibratlar, statin, hidroksiklorokin ve kortikosteroid kas güçsüzlüğünün sebebi olan ilaçlardır. İlk hastalığımız dermatomiyozit. Dermatomiyozit'te hem kas hem de cilt tutulumu vardır. Tutulan kaslar temelde proksimal kaslardır. Yani omuz ve kalça kasları temelde tutulur. Büyük majör kaslar tutulur. Majör kaslar tutulduğu için kişinin sandalyeden kalkması, merdivenlerden yukarıya çıkması, saçlarını taraması veya yatar pozisyondan oturur pozisyona gelmesinde ciddi güçlük vardır. Neden? Çünkü tüm bu eylemler için majör kas grupları kullanılır. Dermatomiyozitte de majör kaslar tutulduğu için hastaların bu hareketleri yapmasına ciddi kısıtlama vardır. Ama minör ya da diğer bir deyişle ince motor aktiviteden sorumlu kaslar tutulmadığı için düğme ilikleme, örgü örme, yazı yazma gibi hareketler korunmuştur.
Yani bir kişi saçını tarayamıyordur ama çok güzel örgü örüyordur. Ya da bir kişi merdivenden bir kat yukarı çıkamıyordur ya da yattığı yerden doğru düzgün doğrulamıyordur ama yazısı çok güzeldir. Böyle biri aklınıza gelsin ve bu şekilde bu hastalığı hatırlamaya çalışalım. Yine minör kas gruplarından olan mimik ve oküler kaslar da korunmuştur. Yani dermatomiyozitte göz hareketlerinde bir kısıtlılık söz konusu değildir. Evet dedik, dermatomiyozit hem kası tutar hem de cildi tutar. Eğer göz kapağı çevresindeki cildi tutarsa buna heliotrop rash denir. Bakın şekilde görmektesiniz. Elin dorsal yüzünü tutarsa buna da Gottron papülü denir. Dermatomiyozitten onkolojide de bahsetmiştik. Hatırlarsanız heliotrop rash ve Gottron papülünden orada da bahsetmiştik. İşte bu iki fizik muayene bulgusu temelde dermatomiyozit sorularında en sık kullanılan fizik muayene bulgularıdır. Bunun dışında boynun ön kısmından göğüse yayılan eritem V yaka şeklinde olduğu için buna V belirtisi denir. Enseden omuz arkasına yayılan eritemde şal atılmış gibi bir görünüme sebep olduğu için buna şal belirtisi denir. Bunun dışında dermatomiyozite subkütan kalsifikasyonlar da çok karakteristiktir. Bakın burada baş parmakta çok yoğun kalsifikasyon görmektesiniz. İşte bu da yine dermatomiyoziti düşündürür. Ama dermatomiyozit denilince temelde heliotrop rash ve Gottron papülü aklımıza gelsin. Bu ikisini asla unutmayalım. Dermatomiyozit varlığında mutlaka malignite taraması yapmak gerekir. Onkolojiden hatırlayalım, dermatomiyozit bir paraneoplastik sendromdur ve en sık da adenokarsinom zemininde gelişen bir paraneoplastik sendromdur. İşte hangi durumlarda dermatomiyozitin maligniteye eşlik etme ihtimali çok yükselir? Eğer bir kişide dermatomiyozit var, anti-T I F bir ve anti-N X P iki antikor pozitifliği görülüyorsa bu dermatomiyozit malignite zeminde gelişmiş dermatomiyozit demektir. Dermatomiyozitte malignite zeminden geliştiğinin göstergesi olan antikorlar kimler? Cevap anti-T I F bir, cevap anti-N X P iki. Henüz hiç sorulmadı ama deneme sınavlarında sorulduğunu görüyorum. Ancak dermatomiyozitte anti-M I iki antikoru pozitifse buna benin dermatomiyozit denilir ve bunun malignite ile hiçbir ilişkisi yoktur. Bunu şöyle kodlayalım. Anti-Mi minik antikor, minik antikor olduğu için de benindir. Benin dermatomiyozitin göstergesidir. Mini minnacık olduğu için de tedaviye çok iyi yanıt verir. Hadi madem minik minik dedim, mimik kasları da korunmuştur. Buradan ince motor hareketlerin korunduğunu, temelde proksimal kasların etkilendiğini de çağrışımla hatırlayabilirsiniz. Belki sadece anti-Mi iki hastalığın temelde ne olduğunu bize çağrıştırabilir. Polimiyozit proksimal kasları bilateral ve simetrik tutan bir hastalıktır.
Dermatomiyozit kadar olmasa da çok nadiren paraneoplastik sendromlarla beraber gidebilir. Ama paraneoplastik sendroma eşlik eden dediğinde aklımıza gelmesi gereken dermatomiyozittir. Bazen diğer bağ doku hastalıklarıyla birlikte görülebilir. Buna overlap sendromu denir. Bakın overlap sendromu polimiyozite spesifik bir şey değildir. İki bağ doku hastalığı beraber görülüyorsa buna overlap sendromu denir. Mesela ben romatoid artrit oldum. Hayatımın herhangi bir döneminde de romatoid artritle takip ve tedavim yapılıyorken S L E hastası oldum. İki tane bağ doku hastalığım birden var. İşte buna overlap sendromu denir. Ben lupustum. Lupus nedeniyle takip ve tedavim yapılıyordu. Polimiyozit oldum. Bak iki tane bağ doku hastalığım birden oldu. Buna overlap sendromu denir. İşte bağ doku hastalıklarının bir arada görülmesine overlap yani üst üste binme sendromu denir. İmmün aracılı nekrotizan miyopatide ise bakın immün aracılı bir miyopati söz konusudur. Genellikle bu da proksimal kasları simetrik olarak tutar. Bakın proksimal kasları simetrik tutan hastalıklar dermatomiyozit, polimiyozit, immün aracılı nekrotizan miyopati. Şu ana kadar gördüğümüz bütün inflamatuar miyopatiler proksimal kasları simetrik olarak tuttu. Adı üzerinde nekrotizan miyopati. O zaman bu hastalara biyopsi yaparsak ne göreceğiz? Biyopside nekrotik kas lifleri görülür. Başka bir inflamatuar miyopatide görülmeyen spesifik bir ifadedir. İmmün aracılı olduğu için de antikor pozitifliği izlenir. Bunlardan en önemlisi H M G CoA redüktaz enzimine karşı gelişmiş antikor varlığıdır. Bakın H M G CoA redüktaz nerede görev alır? Kolesterol sentezinde görev alır. İşte kolesterol sentezinde görev alan H M G CoA redüktaza karşı antikor gelişmesi immün aracılı nekrotizan miyopatide gözlenir. H M G CoA redüktaza karşı antikor gelişmesi statin kullanımıyla tetiklenmektedir. Statinler zaten miyopati riskini arttırır. Bir de H M G CoA redüktaza antikor gelişimiyle karakterize bir miyopati varsa statinlerin miyopati yapıcı etkileri belirgin şekilde artar. Bu yüzden immün aracılı nekrotizan miyopatide anti-H M G CoA redüktaz antikorları pozitif gelir. Ama daha önemli bulgu biyopside nekrotik kas liflerinin varlığıdır. Antisentetaz sendromu ise eritematoz cilt bulguları ve dermatomiyozit benzeri biyopsi görüntüsüyle karakterizedir. Kas tutulumuna bağlı olarak miyozit izlenir. Non-eroziv artrit vardır. Tıpkı kim gibi? Sjögren gibi, sistemik lupus eritematosus gibi. Kim gibi değil? Romatoid artrit gibi değil. Çünkü romatoid artritte artrit eroziv karakterdeydi. İnterstisyel akciğer hastalığı görülür. Bu hastalık hangi durumlarda var? Lupus'ta da vardı, romatoid artritte de vardı. Bakın şu ana kadar hiç antisentetaz sendromunu diğerlerinden ayırt edemedim.
Hep saydığım bulgular bir başka hastalıkta da var. Ayırıcı tanıyı yapabilmek için spesifik bir şey bulmam lazım. Devam ediyorum. Raynaud fenomeni eşlik edebilir. Raynaud fenomeninin eşlik ettiği bir diğer hastalık birazdan göreceğiz. Sklerodermadır. Bakın tanı koymak için şu ana kadar spesifik bir şey bulamadım. İşte antikor, antisentetaz antikorundaki spesifik ifadedir. Anti-J O bir antikoru pozitif gelir. Yani T R N A sentetaza karşı gelişmiş antikor, anti-J O bir antikor pozitifliği antisentetaz sendromudur ve bu sendrom için bilinmesi gereken malignite ile ilişkili değildir. Antisentetaz sendromu ile ilgili olarak bilmenizi istediğim tek şey anti-J O bir pozitifliği ve malignite ile ilişkili olmadığıdır. İnklüzyon body miyoziti kas güçsüzlüğünün yıllar içerisinde geliştiği, erkeklerde kadınlara göre daha sık izlenen bir miyozittir. Bunun en önemli özelliği diğer miyozitlerden farklı olarak asimetrik tutulum olur. Hatırlayalım, dermatomiyozitte, polimiyozitte ve immün aracılı nekrotizan miyopatide tutulum nasıldı? Proksimal kasların simetrik tutulumu varken inklüzyon cisimcikli miyozitte tutulum asimetriktir. Asimetrik tutulum çok önemlidir çünkü kliniği oluşturur. Örneğin bir kişinin sol quadriceps kası tutulmuş olsun. Sağ quadriceps kası sağlam, kas gücü de sağlamdır. O yüzden kişi sağ quadricepsinin üzerine bastığında ayakta durabilir. Ama adım atıp sol quadricepsinin üzerine yükü bindirdiğinde quadriceps tutulumundan dolayı kas güçsüzlüğü vardır ve bu kişi hemen yere düşer. Ya da bir kişinin sol omuz kaslarına tutulum olsun. Bu kişinin sağ omuz kasları sağlam olduğu için bu kişi sağ eliyle bir poşet taşıdığında çok rahat bir şekilde adım atabilir, yürüyebilir. Ama ne zaman ki elindeki poşeti sola geçirirse soldaki omuz kasları güçsüz olduğundan dolayı yük dengesi bozulur, kişi sol yanına doğru yere düşer. Bu hastaları kliniğe getiren en önemli şikayet düşme şikayetidir. Sık sık düştükleri için bu hastalar doktora gelir. Bakın buraya kadar neyi gördük? Quadriceps tutulumunu ve omuz kasları, yani proksimal kasların asimetrik tutulumunu gördük. Hatırlayalım, dermatomiyozite ne demiştik? Dermatomiyozite mimik kasları, oküler kaslar, yani ince motor aktivite gerektiren kaslarda tutulum olmaz. Bu yüzden kişi önünü ilikleyebilir, örgü örebilir, yazı yazabilirdi. Oysa inklüzyon body miyozitinde dermatomiyozitten farklı olarak distal kas grupları da tutulur.
Bu yüzden en iyi muayene tek tek parmakların distal kas güçlerini değerlendirmektir. İşte hem proksimal hem de distal kasların asimetrik tutulumuyla karakterize hastalık inklüzyon body miyozitidir. Bakın ayrıcı tanı için sadece söylediğim ifadeleri bilin, hiçbir vaka sorusunu kaçırmazsınız. Tekrar ediyorum. Dermatomiyozit, polimiyozit ve immün aracılı nekrotizan miyopatide proksimal kaslar simetrik olarak tutulur. Dermatomiyozitte ek olarak cilt bulgusu vardır. Cilt bulguları nelerdi? Heliotrop rash ve Gottron papülü. Polimiyozitte ise cilt bulguları izlenmez, kas tutulumu vardır. İmmün aracılı nekrotizan miyopatide ise biyopside nekrotik kas lifleri vardır ve H M G C O A redüktaza karşı antikor gelişimi vardır. İşte bu noktalardan ayırıyoruz. İşte bu kadar bilgi bile bize bu üç hastalık arasında ayrıcı tanı yapmamızı sağlar. Bunun yanına inklüzyon body miyozitini ekleyelim. İnklüzyon body miyoziti bunlardan çok farklı. Neden? Çünkü bu üç hastalık proksimal kasları tutuyorken inklüzyon body miyoziti hem proksimal hem de distal kas tutulumu yapar. Yine bu üç hastalık simetrik tutulum yapıyorken inklüzyon body miyozitinde asimetrik tutulum vardır. Asimetrik tutulum da kliniğe sık sık düşme şikayeti olarak yansır. Bu bilgilerle kaçıracağınız hiçbir soru yoktur, emin olun. İnklüzyon body miyozitinin biyopsi bulgusu ise amiloid içeren vakuoller görmektir. Bakın biyopside amiloid içeren vakuolü başka hiçbir inflamatuar miyopatide anlatmadım. Bu yüzden kas biyopsisinde amiloid içeren vakuol gördüm diyorsa cevap inklüzyon body miyozitidir. İnklüzyon body miyozitinin de maligniteyle hiçbir ilişkisi yoktur. Tıpkı kim gibi? Antisentetaz antikor sendromu gibi. Geldik inflamatuar miyopatilerin laboratuvar bulgularına. Bakın bu bulgular dermatomiyozit, polimiyozit, immün aracılı nekrotizan miyopati, antisentetaz antikor sendromu ve inklüzyon body miyoziti hepsi için geçerlidir. İnflamatuar miyopatilerin en sensitif kas enzimi kreatin kinazdır ve hastalık aktivitesiyle paralellik gösterir. Yani enflamasyon ne kadar şiddetliyse miyozit o kadar şiddetlidir, kreatin kinaz enzimi o kadar yüksektir. Bu yüzden kreatin kinaz seviyesi hastalık aktivitesiyle paralellik gösterir. E M G ise genellikle miyopatileri nöropatiden ayırt etmek için kullanılır. Etiyoloji hakkında bize fikir vermez. Yani kas tutulumu varsa o kastaki sinirsel iletimin yavaşlığı dermatomiyozitte de, polimiyozitte de, immün aracılı nekrotizan miyopatide de, antisentetaz antikor sendromunda da aynıdır. Yani bize etiyoloji hakkında asla fikir vermez. Kas biyopsisi ise en sensitif, en spesifik tanı yöntemidir.
Her zaman tanısal olmaz. Bu yüzden yapmış olduğumuz kas biyopsisinin tanısal olma ihtimalini arttırmak için öncesinde E M G ve M R çekilir. Bir kişiye E M G çektiğimiz zaman eğer bir kas trasesindeki iletim hızında zayıflık veya düşüklük görüyorsak enflamatuar miyopati burada olabilir diyoruz ve haliyle biyopsiyi buradan almak tanısal olma ihtimalini de güçlendirir. İşte bu yüzden E M G'yi kas biyopsisinde doğru yerden biyopsi alabilmek için ve miyopatileri nöropatiden ayırmak için kullanıyoruz. Tekrar söylüyorum, etiyoloji hakkında bize fikir vermez. Tedavinin temel ilkesi oral steroid vermektir. Oral steroidle bu hastaların kliniği inanılmaz derecede düzelir. Steroid etkinliği kas gücünde artış ve günlük yaşam aktivitelerine bakılarak değerlendirilir. Kas gücü arttıkça enflamasyon çözülür. Enflamasyon çözüldükçe de kreatin kinaz düzeyi düşer. Bu yüzden kas gücü artışıyla beraber kreatin kinaz düzeyinin düşmesi tedavinin yeterli ve uygun olduğu anlamına gelir. Evet, inflamatuar miyopatilere bağlı gelişen miyoziti steroid kullanımına bağlı gelişen miyopatiden ayırmamız lazım. Nasıl ayırıyoruz? Steroid miyopatisinde steroid kullanımı olduğu için glikokortikoid kullanımına bağlı olarak Cushingoid bir görünüm vardır. Yani obez, pleotore, Aydede yüz gibi bulgular görürüz. Yine öyküde yüksek doz steroid kullanımı vardır ve ne demiştik? Glikokortikoidler proksimal kasları tutar. Bu yüzden steroid miyopatisinde proksimal kas tutulumu ön plandadır. Burada enflamatuar bir miyopati olmadığı için steroid miyopatisinde serum kreatin kinaz düzeyi normaldir. Yine inflamatuar bir hadise olmadığından dolayı E M G'de normal izlenir. İnflamatuar miyopati sonucu gelişmiş miyozitte ise serum kreatin kinaz düzeyleri yüksektir. Tedavide glikokortikoid verilir. Eğer glikokortikoid dozunu azaltırsan miyozit artar. Çünkü enflamasyon tekrardan alevlenir. Bu yüzden miyozit gelişir. Yani enflamatuar miyopati zemininde gelişmiş miyozitler steroid bağımlıdır. Öyküde steroid dozunu azalttığında miyozit ve klinik alevlenir. Oysa steroid miyopatisinde ise öyküde steroid kullanımı vardır. Steroid dozunu azalttığında veya kestiğinde semptomlar da ortadan kaybolur. İnflamatuar bir miyopati olduğu için E M G'de de anormal dalgalar izlenir. İşte steroid miyopatisini enflamatuar miyopatiden ayırmada bu kriterleri kullanıyoruz. Bunları karşılaştırarak öğrenmiş olduk. Şimdi bazen birinci basamak tedavide verdiğimiz glikokortikoid, nasıl glikokortikoid? Oral glikokortikoid. Oral glikokortikoidlerle çok hızlı yanıt elde edemiyoruz. Ya da hastanın proksimal tutulumu çok şiddetlidir. Hızlı bir yanıt almak istiyoruz. İşte steroid tedavisi yetersiz geldiğinde Veya şiddetli bir tutulum söz konusu olduğunda hızlı yanıt alabilmek için ikinci basamak tedavilere geçiyoruz. Kim onlar? Metotreksat, azatiopirin, mikofenolat mofetil, antikorları temizlemek için I V I G ve rituximab. Bunlar da ikinci basamak tedavilerdir. İkinci basamak tedavilerin bir diğer endikasyonu ise steroidin yan etkilerinden kaçınmaktır. Eğer kişide kas gücü artışını sağlamak için ve kreatin kinaz düşüşü için glikokortikoid dozunu arttırmak gerekiyorsa artmış glikokortikoid Cushingoid benzeri bir kliniğe yol açabilir. Böyle bir durumda steroidin yan etkilerinden kaçınmak için de steroid dozunu daha fazla arttırmak yerine ikinci basamak tedavilere geçebiliriz. Evet arkadaşlar, inflamatuar miyopatiler dersini de bitirdik. Sistemik skleroz dersinde görüşmek üzere.